Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Yeni bir Minecraft Bedwars bölümüne hoş geldiniz. Evet, yine Bedwars. Yani çünkü hani bir kazanacak gibi olduk. En azından bir ümidimiz var artık. Ondan dolayı yani bugün yine bir Bedwars atasım geldi. Böyle Bedwars atacağız. İlk bir set çekeceğim derken yatağı bir kaplasın ne güzel olur ya. 3 takım var. Hadi bir yatağı kaplayalım. 4 kişiyiz, şanslıyız. Yatağı kaplayan yok arkadaşlar. Ben hızlı bir kaplayayım. Geçen böyle kırılmış. Kaplayacak mı? Tamam, kaplıyor. Bırakıyorum o zaman. Kaplasın o abi. Ben birazcık base'de duracağım dediğim gibi. 12 tane olsun. Yani şu an beni sevmiyor olabilirler. <laughs> Base'de durduğum için ama olsun. Bekleyin, gideceğim ya. Aa. Oh. Evet, çok iyi. Çok iyi. Al bunu. Sonra gel buradan kılıcını al. Sonra gel buradan. Bunu al, bunu al, bunu al. Sonra gel buradan 48 adet blok al. Hazır değiliz hala, bloğumuz az. 8 oldu, tamam. 32 adet daha blok al. Sonra envanter düzenle. Tamam. Envanter de tamam. Şimdi ne yapacağız? Buradan gidelim derken mavi. Mavi kırıyoruz. Kaç kişi bu mavi? En az 2 kişi var. Yok, göstermiyor burada. Birini asa attım, biri de kaçıyor. İyi kaplamışlar. Ne yapıyorsun? Şöyle atlayacaksın. Ya ya. Blok koyacaktım, bizim adam çıktı ya önüme galiba. Önüme değil de arkadan durunca öyle koyamadım. 8 çabuk çabuk çabuk. Çok acil, çok acil. Son sıcak çatışma içerisindeyiz. Altın elma al çabuk. Çok yavaşız. Gelmemeleri lazım. Tamam, hazırız. Bunlar blokla nereye gideceksek. Tamam, biz maviyle bir sıcak çatışmaya girdik. Bu çatışma bitene kadar da bize rahat yok. Yani mavi, o mavi kırılacak o mavi. Ne oldu? Bir şey olmadı galiba. Şuradan demir kırız. Şu an bir heyecan var oyunda. Savaşıyoruz çünkü sıcak çatışma içerisindeyiz.
Sen al biraz blok. Çok al şunu da yine. Yesin mi o? Hayırdır? Yolculuk nereye? Ya bu arada bizi öldürecek çok net. Kıracak galiba. Neyse Yeşil daha acil. Yeşil daha iyi oynuyordur be. Öldü mü? O orada duruyor mu hala bak. Ben olamadım şimdi. Orada duruyor. Ben orada duruyor. Zeki zannediyordum. Ben nasıl öldüm? Canım dolmuyor mu benim hiç? 6.8 canı falan var. Bizim ne güzel kaplıyorlar ya bizim takım. Yatağa ben maviye gidiyorum. Sonra tek saremiz mavi oynayacağım. Mavi dışında hiçbir saremiz kalmadı. <laughs> Gidiyoruz ve başladık, tamam. Hadi bakalım ne yapacağız? Böyle 4 takım da var ama 16 kişi değildik. Değil mi? 13 kişi aynen, bir takım bir kişi. O şanssız kişi acaba, o şanssız kişi takım mı acaba, hangi takım? 4 kişiyiz biz, güzel. Ya bu sefer kadar durmayacağım. Şu kadar bir şeyle idare edelim. Mavi zorlayacak gibi. Zorlayacak gibi değil işte yani. Bir daha saldırır mı? Bilmiyorum ama bir daha saldırırsa zorlayacak gibi olur. Yine geliyor bak. Hoş geldin maviciğim. Ah ya var ya, vuramadan kaçabilseydim keşke. Düşüremedim mi? Kötü. Ama bir kişi idare eder bence. Base'de en az 2 kişi falan vardı. Koş. Onları hiçbir şey kaplayamadan. Hop. <laughs> İkisini de attım aslında. <laughs> Var ya. <laughs> Ne iyi taktik ama ya. Neyse kendim kalamadım o zaman. <laughs> Kendim de kalsaydım orada var da müthiş taktikti ha. Ama işte kendini düşününce anlamı kalmıyor. Denemekten zarar gelmez. Biliyorsunuz ki ama o beni kovalarsa gelir. Öldürsün istemiyorum beni. Tam salam attık. Koşuyoruz. Ayağım kayıyor. <laughs> Koşamıyorum ki ben düzgün. Tek buluyor lan biz kalmışız.
Tek ümidim. O adam ya ölecek ya ben öleceğim, <laughs> öldüm tam. Ya kırılmasaydık böyle ben orada ona bir ümidim olurdu yani. Ve ben bir yatağı kaplayayım. Herkes yatağı kaplamıyor, görüyorsunuz. Şunlardan 80 değil 64 tane alacak. Bizim adam kaplıyor mu? Hiç kaplayacak gibi değil. Tamam, ben bir 24 tane demir toplayayım. Kaplayacağım. Tamam, bir kaplayayım şimdi. Yatağımızı ben güzelce kaplayacağım. Çünkü hani biz yapamıyoruz. Bari yatağı koruyalım. Oo, bizim işimiz zor. Bizim adam ortaya nasıl yol çekiyor görüyor musunuz? Bir de ben de burada yalnız kapladım. Bayağı iyi. Yani bu kadar kötü bir başlangıç yapabilirdik, evet yapabilirdik, yaptık da zaten. Ya çok zor cidden bu arada arkadaşlar mobilde oynamak. Cidden çok zor. Şunu alacağım bir, tamam. Çok da şekilsiz kapladım ya. Bu kadar şekilsiz kaplanır mı hiç? Neyse şöyle yani olduğu kadar. Şu önleri de biraz kapatalım. Aynen tamam. Ya ben yatağı kapadım bari bir şuradan bir serde alalım, bir set alalım bari. Evet, kendi videomun ilk gösterimi çıktı. <laughs> Yani yarım saatim var bu videoyu çekmek için. Çünkü yarım saat sonra video yayınlanacak, ona bakmam lazım. Bir de bizim takımda bir takıma kırdı. Bu iyi bir şey. Kırıldık. Bu kötü bir şey. Bizim adamı öldürüyorlar. Hatta öldürdüler. Bu kötü bir şey. Bizi de öldürdüler ama biz videoyu beğendiyseniz bunu arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Ve Harmony adlı bir map çıktı. Başlayalım. Evet şimdi arkadaşlar biz base'de kalmıyoruz. Biz base'de kalınca bu takım kırılıyor ya. Yani bizim takım çok kötü oluyor hep. Biz de kötüyüz ama bu ne ya? Bu ne ya? İki tane yol çekmişler adamlar daha basit kırsın diye bildim ya. Seç beğen al ya. Yukarıdaki yolu mu istersiniz, aşağıdaki mi? <laughs> Aslında bir ya bari bir üstün üstün kaplayın da söyle. Direktmen gözükmesin ya. Sarı oraya gidiyor derken kırdılar bile ya. Kırmasalar oraya onlar baskı yaparken ben de onlara baskı yapacaktım. Ama sarıyı da biri kırdı. Biz de buraya kırsak var ya.
Adam yenecek bize. Tırman tırman. Tırmanalım arkadaşlar. Ya ama ben tırmanıyordum ne güzel. Bak bizim adam biraz daha iyi oynuyor. Onları kırsın bizim adam var ya, çok fena iyi olur ya. Kıramadı ama neyse. Kırsaydı abi bütün takımlar birden kırılmış olacaktı ha. Tabi bizim dışımızda bizim takım kırılmaz. Tabi kıracaklar. Biri gelse şu an bu arada. Çok basit kırması ya. Şu yatağa bak. <laughs> Sahte koruma. <laughs> Neyse ben üstteki yolu tercih ediyorum. Ya ben burada kalmamıştım ama. Neyse gitti, sarı bizi kırdı. Yani sarı. Ha bir de öldü. Yani sarı. Ya ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun Yesil? Bak. Geber. Arkadaşlar. Ne oluyor? <laughs> Ya var ya bu birden canlanıp beni öldürmez değil mi? Öyle bir durum istemeyiz. Çünkü biz şöyle birazcık hazırlanalım. Ben kıracağım onları. Onu söyleyeyim size. Yani onları çok rahat kırarım. Konflikti buraya giriyoruz. Bundan bak birden bas. Oo ama yani bu ne ya abi yani. Ya ben bunlar karşısında nasıl oynayayım? Bunlar bilgisayarda oynuyor tabii öyle basitçe. Ya ben bunlar karşısında nasıl oynayayım arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.